Merhaba sevgili şifa arayışındaki dostlar. Bugün sağlığınızı kökten etkileyebilecek basit ama çok önemli bir alışkanlıktan bahsedeceğiz. Doğru çiğneme. Az çiğnemenin sindirim sisteminizde nasıl sorunlar yaratabileceğini ve doğru çiğnemenin vücudunuzu nasıl destekleyebileceğini keşfedeceğiz. Az çiğnemek, karbonhidratlar, organik asitler, aromatik maddeler ve tuzların hazmı ağızda bol enzim içeren tükürükle başlar. Çiğneme esnasında enzimlerle karışır ve bir kısmı ağızdaki kılcal damarlara süzülür. Ağır karbonhidratların hazmı ağızda başlar ve midede aynı enzimlerle devam eder. Ağızda yemeğin kimyasal yapısı hakkında toplanan veriler beyne gönderilir. Beyin bu bilgiyi analiz eder ve yemeğin hazmını programlar. Bu durumda çiğneme işlemi büyük önem taşımaktadır. Yemek ne kadar iyi çiğnenirse, beyin yemeğin tahlilini o kadar iyi yapar ve sindirim sistemini o derece iyi hazırlar. Çiğnenmiş yemeğin tadı ve kokusu ağızda dağılmalı ve kaymağa benzer bir nesne haline gelmelidir. Bu da 15 ile 40 çiğneme hareketi ile elde edilir. Ağızda her bir dişin dibinde ikişer tane olmak kaydıyla çok miktarda akupunktur noktası bulunur. Çiğneme esnasında besinlerden ayrılan enerji bu akupunktur noktaları vasıtasıyla vücudun genel enerji dolaşımına karışır. Bu yüzden küçük yudumlarla içmek ve küçük lokmalar halinde yemek gerekir. Süt, et suyu, meyve ve sebze suyu veya su küçük yudumlarla alınır, ağızda ılıtılır, tükürükle iyice karıştıktan sonra yutulur. Eğer gıdalar yeterince çiğnenmezse, sindirim başından itibaren bozulacaktır. Hızlı yiyen daha çok yemeye mecbur kalır. Çünkü vücut besinlerdeki enerjiyi ağızdaki akupunktur noktaları vasıtasıyla kullanamaz. Sadece kimyasal bağlantıları çözme işlemi sonucunda oluşan enerjiyi kullanır. İyi çiğnenmemiş yemek, parça veya kütle halinde mideye gelir. Mide bu kütle ve parçaları hazmedemez, sadece çürütür. Taze ekmek, bilhassa taze beyaz ekmek parçaları, özellikle kan grubu 0 olanlar için ve et parçaları, özellikle kan grubu A olanlar için en zararlısıdır. Midede çürümeye başlayan kütleler ve parçalar bağırsaklara iner ve orada çürümeye devam eder. Bağırsaklarda çürüyen kütle ve parçalar kandaki lökositleri artırır. Bağışıklık sistemi de bu duruma karşı koruma programı geliştirmek zorunda kalır. Ancak taze meyvelerin ve sebzelerin lifleri, çekirdekleri ve kabuklarında böyle bir tehlike söz konusu değildir. Bunlar bağırsakta yaşayan yararlı mikropları artırır ve vücudun yararına kullanır. Bunun için meyve ve sebzeleri kabuklarıyla ve birkaç çekirdeğiyle birlikte yemelidir. Bağırsakların mikroflorasını canlandırmak için yapılacak bir başka şey de her gün 1 ile 3 diş sarımsak yutmaktır. İyi çiğnemenin yararları. Yemeği iyi çiğneyen az çiğneyene göre daha az yer ve içer. Çünkü yemeğin enerjisini eksiksiz kullanmış olur. Karışık yemeğin zararı azalır. Hazım süreci kısalır.
Mide, pankreas, karaciğer ve bağırsakların işi kolaylaşır. Çok daha az enzim harcanır. Mide, bağırsak, karaciğer, pankreas, bağışıklık sistemi, diyabet, tümör, kanser, alerji, diş çürümesi, sinir ve ruh hastalıklarından korunmuş olunur. Mevcut olan hastalıklar hafifler ve şişmanlıktan emin olunur. Büyük alimler, uyuşturucu, sigara ve alkole bağımlılık ve diğer psikolojik, ruhsal ve sinirsel hastalıkların temelinde az çiğneme olduğu konusunda görüş birliği içindedir. İyi çiğnenmemiş yemek, karaciğer, dalak ve kalbe ağır yük yükler. Bu organların durumu ise ruhsal dengeyi doğrudan etkiler. Hazımsızlık, yüksek kan şekeri, mide, bağırsak, karaciğer, dalak ve tüm sağlık problemlerinden kurtulmak için bazen sadece beslenme ve çiğneme alışkanlıklarını düzeltmek yeterli olabilmektedir. Unutmayın, sağlıklı bir yaşamın temeli basit ama etkili alışkanlıklarda gizlidir. Doğru çiğneme ile sindirim sorunlarına veda edebilir ve vücudunuzu daha iyi bir duruma getirebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.